Bayramdan sonraki hafta büyük bir ivme ile yükselişe geçen altın haftaya ciddi oranda düşerek başladı. Bu altın alımı için bir fırsat mı? Altında son durum ne? Altında bizleri neler bekliyor? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için sektör temsilcilerinden Taner Bey ile beraberiz. Taner Bey, geçen hafta altın zirve yaptı. Sizce neden?
Geçen hafta Cuma günü altında İran olayları, İsrail olayları altının ons bazında yükselmesine sebep oldu. Ons bazında yükseldiği için, e, dünya bazında yükseldiği için altında yurt genelinde yükseliş oldu. Geçen hafta için iki bin altı yüz kırklara kadar bir zirve yakalamıştık. Ama bu kapanışla beraber pazartesi günü ve cumartesi pazar altın olaylarında ve İsrail olaylarında bir gelişme olmadığı için haftaya pazartesi olarak biraz düşüşle başladık. Biraz ons bazında gene düşüşle başladık. Bu olaylar altının biraz düşmesine sebep oldu. Bugün içinde, Perşembe günü içinde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Faiz kararı doğrultusunda altına yön belirlenecek. Bugün için iki bin beş yüz kırk liradan gram altını yirmi dört ayar satıyoruz. dört bin yüz otuz çeyrek altınımız, on altı bin dört yüz lirada Cumhuriyet altınını satıyoruz şu an için. Bugün saat ikide Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararından sonra altının yönünün biraz daha yükselmesini biz bekliyoruz. Merkez Bankası'nın sabit tutacağı görüşündeyim kendi şahsi fikrim olarak. Bu da altının ve dolar bazında biraz yükselmeler olabileceğini tahmin ediyorum. Yıl sonu içinde altında üç bin liraları bekliyoruz diye düşünüyorum.